Evet. <clears throat> Hepinize günaydın. Dün e, seans kapanmaya yakın, yani bir iki saat kala şu gördüğümüz bölgede bir çekiç bırakmıştı. Daha sonra kapanışla beraber maalesef e, o çekici iptal edip tekrardan işte Marubozu'ya yakın bir, e, tabii üstünde gölgeleri var ama Marubozu'ya yakın ya da gövdesi kırmızı bir mum bıraktı. Bu e, kapanışla beraber zaten işte dokuz bin dört yüz <clears throat> ve iki yüz günlük hareketli ortalamamız dokuz bin üç yüz civarlarında. Bir de e, günlük şeyimiz var. Günlük pozitif uyumsuzluğumuz var. Burada dokuz bin üç yüze değdiğinde bir tepki alacaktır ama o tepkiyle beraber işte üstünde mi yürür ya da yukarıya sert mi hareket yapar bunu göreceğiz ama dokuz bin üç yüze değsek de tepkiye orada mal almayacağım. Özellikle dokuz bin üç yüze değip bunun üstünde bir kapanışlar olursa bu kapanışlarla beraber, yani dokuz bin dört yüzün gelir gelmez onu bilmiyorum. Çünkü artık günlük uyumsuzluğumuz da var. Bir yerden tepki vermesi lazım. Ee, eğer dokuz bin üç yüze deyip dokuz bin dört yüzün üstünde kapanışlar yaparsa burada stoplu pozisyon açacağım. Yine trend takibi yapmayacağım. Çünkü biz hala şu an düşüş trendindeyiz. Bizim yükseliş trendi yapabilmemiz için düşüş, yükseliş, tekrardan bir düşüş yapıp diplerin artık yukarıda olmasını bekleyeceğiz ve ondan sonra da bir yukarı yönlü bir trend başlayacak. Ama şu an maalesef böyle bir şey yok. Diplerimiz arkadaşlar hep aşağılarda. O yüzden şu an yükselen trendin yükselen trend oluştuktan sonra e, trend takibi yapmamız lazım. Maalesef zor günler geçiriyoruz. E, özellikle işte V İ O P tarafında e, baskılanan bir e, iki kurumun yaptığı işlemlerle borsamız düşüyor. E, buraya da aslında işin gerçeği bir önlem alınması lazım. Çünkü e, tekelleştikçe bu hangi sektör olursa olsun bu yatırımcılar için ya da oradan alışveriş yapanlar için e, iyi bir e, husus olmuyor. O yüzden Bir an önce e, bu olaya bence bir el atılması gerekiyor diye düşünüyorum. Ama tabii bu borsa teknik olarak zaten sat vermişti. Şuradan şöyle dört saatlik bir açayım. Bir dakika, şunu da şöyle kapatayım. <clears throat> Şu an baktığımızda işte on bir bin civarlarında şu bölgelerden zaten süregelen bir düşüşümüz mevcut. Ya zaten her zaman şunu söylüyorum, yani özellikle siyah noktalı bölgeden aşağısında pozisyon taşınmaması lazım. Yani şimdi diyeceksiniz ki bu bölgelerde mal alınmayacak mı? Yani o sizin takdiriniz ama mal bakın şu bölgelerde alınır. Bu bölgelerde. Diyelim bu bölgeden aldık. Yukarıya çıktı. Tamam, stopladık ama buradaki zararımız küçük olur. Ama kalkıp buradan mal aldık. Buraya geldi. Burada stoplamazsak bir, iki, üçüncüsünde içeriye bir alıyor ve maalesef çok ciddi kayıplara ulaştırabiliyor. Tabii buradan baktığımızda yüzde on üçlük bir düşüş var ama hisselerde maalesef bu daha kötü yansıyor. Yani e, endeks yüzde on üç düştüyse işte hisseler yüzde yirmi, yüzde otuz gibi bir oranla e, şey yapabiliyor. E, zararla karşımıza çıkabiliyor. Çok fazla e, konuşulacak bir şey yok. İşte e, özellikle e, Eylül ayındaki V I O P tarafındaki pastaya bakmamız gerekiyor. Orada short pozisyonları artacak mı, artmayacak mı? Ama eğer biz özellikle e, buranın altında kapanışlar yaparsak ve dokuz bin üç yüz çok önemli. dokuz bin üç yüze tepki verecek miyiz? dokuz bin üç yüzün üstünde alışlar güçlenecek mi? Güçlenmezse o zaman diğer desteklere bakmamız gerekiyor. Ama e, şöyle bir şey söyleyeyim. Diyelim ki kötü senaryoyu konuştuk. İyi senaryo, mutlaka bir düşüş trendimizi kıracağız. Kırdıktan sonra on bin yüzün üstüne atacağız. Ve bu dalgalanmadan sonra buradaki dibi bekleyeceğiz ki bu dip geldikten sonra bir yüksek dipten sonra bir pozisyon açıp işte on bir bin iki yüz on bir bin yüz civarlarına kadar bir yükseliş gelecek mi buna bakacağız. Ama tabii şu an bunları konuşmak için erken. Trendi takip etmek mantıklı. Şu an e, bakın mesela bir olay anlatayım burada. Şu bölgede şu bölgede bakın üçüncü temas gel, ikinci temas geliyor, bir yeşil mum geliyor. Onu da göstereyim şurada. Bir yeşil mum geliyor. <clears throat> Burada fark ettiyseniz hiç yeşil mum yok. Yani o yüzden özellikle eğer bir destek bölgesine bakıyorsak deyip değdikten sonra yeşil mumun gelmesini beklemek daha iyi olur. Yoksa üçüncü dibe geliyor deyip bizi tekrardan ne yapabilir arkadaşlar? İçeriye alabilir.
Trade anlamında eğer çok fazla bilgimiz yoksa bu bölgelerde işlem yapmak zaten bizim zararımız olacaktır. Ee, tabii bir de bunu meslek haline getirmiş insanlar var ama inanın e, çok bilgili bile olsanız, çok iyi bir trader bile olsanız piyasa e, o kişileri bile terste bırakabiliyor. Çok fazla konuşulacak bir şey yok. dokuz kırk sekiz çok da e, uzatmak istemiyorum ama özellikle biz siyah hareketli ortalamanın üstüne çıkmamız gerekiyor. Bakın e, buradan düşüyoruz. Yani Temmuz'dan beri bakın Ağustos'a gelmişiz. Ağustos'un sonuna gelmişiz. Hala şu an siyah noktalı hareketli ortalamanın altındayız. Bu indikatörü soranlar var. Ee, şeyden TradingView'den kendiniz ücretsiz olarak zaten indirebiliyorsunuz. Ee, umarım kısa sürede düşen trendimizi kırar ve güzel güçlü bir piyasayla karşı karşıya kalırız. Ee, hepinize iyi seanslar diliyorum. Kolay gelsin.